Merhaba arkadaşlar, ben Sparlox. Workers and Resources Soviet Republic serimizin yirmi altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölümde çok sert bir kış yaşamıştık. Vatandaşlarımızdan bazılarını kaybetmek durumunda kaldık maalesef o kışta. Bu bölümde ilkbaharı göreceğiz büyük ihtimalle. Eğer buraya meteor falan düşmezse ilkbaharı görebileceğimizi düşünüyorum. Yeniden tarlalarımızı ekime başlayacağız. Ve şehrimizi daha da büyüteceğiz ama her şeyden önce para lazım. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi bakalım. Güzel. Firmalarımız çalışıyor. Yemeklerimiz yapılmış. Araç çıkarabiliriz demek oluyor bu. Food Factory değil. Seni değiştireceğiz. Evet. Fabrikadan Custom House'a, Distillery değil. Warehouse'dan Custom House'a. Okey. Buna yollayalım. Bunların satışına artık başlayalım. Sen de yürü ve de sen de yürü. Evet, şu anda altı araba satışa gidiyorlar. Yemek satışı yapıyoruz. Alkol durumu. Alkol fazla yok. Okey. Zaten o kadar fazla olmasına da gerek yok. Biraz daha tarla yapsam mı acaba? Hmm, duruma göre yapabilirim. Dolmadığından emin olduk zaten tarlalarımızın. Bu ay yüz otuz ölüm. Ne oluyor ya, bu ölümler ne? Pandemi. Yine her zamanki gibi. Açlık. Açlıktan niye ölüyorlar? Burada yemek var. E burada da yemek var. Buraya ulaşmayan ev mi var? Yo. Hepsi çok da güzel ulaşıyor. Buraya ulaşmayan ev var mı? O da yok. Hepsinin gidebileceği evlerimiz var. Garip. Belki kıştan kalmadır. Ama yo, baya baya birileri ölüyor şu an. Neden? yüz otuz dört, yüz otuz beş. İki vatandaş yemek alamıyor. Gidin dükkana alın. Dükkana gitmezseniz yemek bulamazsınız mantıken. Buradaki yemek bitecek mesela. Bu araba sadece buraya mı götürüyor? Tamam, oraya bir araba daha ayarlayalım abi o zaman. Madem öyle. Covered hull. Niye bu? Heh, ikinci sayfaymış çünkü ben de diyorum niye bir tane var. Gelsin abi. Hı. Sen buradan gideceksin, yemeği alacaksın, tamam mı? Yemeği al. Gel buraya bırak. Hadi. Yap görevini. Kıyafet durumu üretiliyor. Evet, üretiliyor. Mesela burada şu an yemek bitti. İnsanların ölmesinin sebebi bu olabilir. Et geldi, yemek de geldi. Yemek çok hızlı tükeniyor. Wow. İyi, bu arabayı gezdirdiğimiz iyi oldu o zaman. Üretim durdu. Yine neyin üretimi durdu? Arkadaşım o ne çok şey olmuş ya. Hepsini sil. Buradaki üretim niye kesiliyor? O kısmı çözemiyorum. Su. Su var. Güzel. Tarlalarımız ekiliyor. Çok iyi. Şu ortaları niye yapamıyor bu ya? Tamam, ölümleri durdurduk en azından. Araştırma ne oldu? Bitti sayılır. Artık insanlara first aid'i öğrettik. Vitaminler. Pollution. Pollution'a gerek yok. Hmm. Soğuk havalara daha dirençli olurlar. Soğuk havaya direnç abi. Soğuk havaya direnç önemli. Verebildiğimiz bütün profesörleri bunlara verelim. Elektrik kesiliyor diyor. Yine başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bunun elektriği kesiliyor. Buna elektrik nereden geliyor? Buradan geliyor. Ama senin elektriğin kesilmiyor. Çünkü gücü yetmiyor bunun. Buraya o zaman bir tane daha elektrik bağlayacağız. Electricity dedik. Electric substation. Tamam. Şöyle yapalım. Ondan da biraz güç almış oluruz. Buraya yapamıyoruz. Bunu yıkalım. Yine yapamıyorum. Yine yık. Nefret ediyorum şu olaydan. Hı, şimdi oldu. F üç. Şöyle getirelim. Buraya bir tane switch yapalım. Şöyle bir switch iyi olur aslında. Bunu da böyle birleştirelim. Buradan da alalım. Buradaki tarafına geçemiyor mu ya bu? Geçemiyor sanırım. Hayda. Geçebilmesi gerek. Şu anda her şey o geçmeye bağlı. Hmm, bu hoş olmadı. Şöyle biraz daha geri gitsem. Hiç daha yapamıyorum. Komple iptal edelim bunu. Tamam. Şöyle altı metre aşağıdan gelse. Tamam. dokuz metre aşağıdan gelsin. Tuhaf. Tuhaf bir yol yaptık. Tamam.
Buna da başlayın abi. Evet, bütün construction araçlarımız yola çıkıyor. Yemekler ne oldu? Satılıyor. Kıyafetimiz zaten satılıyor. Bir tane daha kıyafet fabrikası yapmayı düşünüyorum ama. Çünkü kıyafetten para kazanıyoruz. Alkol üretimi hızlanırsa bundan da para kazanırız. Mantıken. Ama önce üretimin hızlanması lazım. Odun. Odun üretimimizi durdurduk değil mi? Güzel. Çalışmasına hiç gerek yok. Otobüs hala gidip geliyor ama. <laughs> Burayı inşa edebilecekler mi acaba? Hayır, edemeyecekler. Okey. Allah'ım, yanlış yere yapmışız. Hayır. Yürüyüş yolu falan yapsam şöyle. Yok. Evet, bunu yakacağız. Yapacak bir şey yok. F üç Electricity. Hmm. Voltage switch. Tam olarak şöyle yapmam gerek. Buradan da şimdilik şu yola bağlayalım. Tamam. Electricity kabloları iptal et. Bunu da iptal et. Sonra bu kabloyu buna bağla. Kabloyu buna. Okey. Ambulans geçiyor dışarıda. Allah Allah. Yemek yok mu? Yemek var. İki tarafta da. Daha yemeğe ulaşamıyorum diyen var mı? Hala var. Bu, bu işte bir, bir, bir sıkıntı var. Bir şey var. Yani her şeyleri var. Baksana nasıl söylüyorlar. yüz elli yedi. Şimdi yüz elli sekiz olacak. Olmadı. yüz elli dokuz oldu. yüz elli sekiz yerine. Bunu düzeltmem lazım. Ya ölümlerin sebebine bakıyorum. Pandemi diyor. yüzde elli dokuz. Ölümlerin yüzde elli dokuzun sebebi pandemi diyor. O zaman pandemi abi. O kadar da üstüne düşmem gereken bir şey değilmiş o zaman. Evet, şu anda <laughs> binanın içinden ekskavatör geçiyor. Herkes görevinin başında. Boşta traktör var mı? Vardı. O da yola çıktı. Güzel abi, sürün tarlaların hepsi. Burada bir tarla boşta. Kaç tane daha tarla yapabilirim? Nereye yapacaksam? Her yer tarla dolu. Ve bir tane daha tarla yap. Tam sınırda. <laughs> İlaç da atıyor tarlaya. Güzel. <laughs> Hemen buradan buraya geçiyor. Güzel, çok iyi. Elektrik de gelecek yakında. Ha, bu bitmiş. Güzel. Vitaminler. Hayır. O zaman viroloji abi. Virüslere karşı daha şey olsunlar. Tedbirli. Güzel, araştırmalarımız hızlı ilerliyor. Buradan gübreyi araştıralım. Ben sanki gübreyi araştırmıştım. Niye bir daha araştırtıyor bana, onu anlamadım. Ölümlere bak. Ama azalıyor ölümler. Bu iyi bir haber. Yine neyin üretimi durdu? Yine mi heat, heat plant? Vallahi en sonunda burayı şey yapacağım ha. Ortadan kaldıracağım, yıkacağım komple. Herkes soba kullanacak en sonunda. Harbi bunlar niye soba yakmıyor da soğuktan donuyor? Soba diye bir şey icat edilmemiş miymiş Rusya'da? Soba yakın kardeşim. Ne oldu bizim yemek? Satılıyor, güzel. Para durumumuz ne oldu? altmış beş bin geldi, altmış bir bin gitti. Yemek otuz beş bin. Yemekten on beş bin, kıyafetten on dört bin, içkiden. Yemek tek başına içkiyi de karşılıyor. Vay be. İyi, bizi artıya çıkarıyor baya. Yemek. Bunlar satılacak. yüz elli bir. Yemeğin tonu yüz yirmi altı. yüz yirmi altı çarpı yüz kırk üç. Binlerde bir şey. Pardon, bin dedim. on binlerde bir şey. on bin gibi bir para geldi. Hepsi satılınca tabii. Bilmiyorum. Belki daha da fazla gelebilir. Matematiğim kötü. Bunu da bitir lan. Ne kadar uzun bir yol bu ya. Tabii daha derine kazdığımız için, daha derine yaptığımız için kazması da uzun sürüyor. Tarlaları sürmeye de gidiyorlar. İyi, burayı da sürmüş. Burası kalmış. O da bitiyor. İlaçları atılıyor. Daha doğrusu gübreleri. İlaçları değil de. Ne oldu sağlık? yüzde altmış yedi. Hala pandemi diyor. Tamam, virüslerle ilgili bilgimizi de veriyoruz. Şuna bak, otuz beş öğrenci profesör bekliyor. Wow, çok fazla bir rakam. Hadi bakalım, bağla şu elektriği de düzelsin. Pandemi boynumuzu büktü. bin beş yüz falan diyor ya. Çok fazla. Çok fazla kişi ölüyor. Hiç kimse doğmuyor. Ölümleri azaltamadı. Tamam, burayı kazdı.
Keşke, niye ben böyle geçirmedim ki bunu direkt? Biraz salaklık yapmışım. Neyse. Zaten şuradaki özellikle şu ağın karmaşıklığına bakarsak yani bu ne abi? Bu ne yani? Neyse. Fazla <laughs> doksan sekiz yüzde iki kalmış. Büyük ihtimal Winch'i bekliyoruz şu an buraya. Winch neredesin? Kaynak yok. Winch yok. Traktörler çalışıyor. Vay be. Geliyor, okey. Hadi Winch, seni bekliyoruz. Heh, çıktı yola. Geliyor. elli kilometre yol yapmış. Boşa aldık herhalde. Tabii bunun çalışması için de adam lazım. İnşallah getirirler en kısa zamanda adam. Geliyor. Evet, on, on bir tane işçi getiriyor. Güzel. Getir. dokuz gün, yedi gün, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Direkt winch oraya ışınlandı. Güzel. Hmm, pandemi için ilaç geliştirme. Bir doğum oranını arttıralım. Daha fazla doğum lazım. Ne oldu elektrik sorunu? Düzeldi mi? Hala yüzde yüz elli beş diyor ama. Burası da yüzde yüz elli bir diyor ama çözdük herhalde sorunu. Buraya da tren yolu döşedim. Toplu toplu satarım diye. Kullanmak nasip olmadı. Çünkü tren de ucuz bir şey değil. Daha onun, onun bir sürü şeyi var. Tren deposu var. Tren benzin yükleme alanı var. Var da var, bir sürü şey var. Elektrik problemi. Hayırdır inşallah. Yo. Geliyor gidiyor buraya da elektrik. Niye öyle? Sen nereye bağlısın? Buraya bağlısın. Bak bu sefer de burası aynısını yapmaya başladı. Bunda bir bug var. Bu bug dışında bir şeyle açıklanamaz yani. Sen kaç yere bağlısın ki zaten? Bayağı da bir yere bağlıymışsın. Tamam, senin sorunu da çözelim o zaman. Yakında hiç elektrik çekebileceğimiz yer yok. Ben buradan bağlayacağım seni direkt. Tamam mı? Q, Q. Şöyle bir getirelim. Buraya da bir med medium değil. Medium voltage wire yapalım. Pardon. Medium switch. Bir tane de elektrik substation yapalım şöyle. Hemen yanına yaptık. Bunu buna bağlayalım olduğu kadar. Bu buradan geçer mi? Bu da buradan geçemiyor. Tamam, şöyle yapalım o zaman. Ee, bu kabloyu ortadan kaldır. Yanlış kablo. Bu kabloyu ortadan kaldır. Bunu da kaldır. Bunu da kaldır. Bunu oraya değil. Şöyle şuraya yapalım. Heh, böyle. Tamam, bunu da inşaatı yapılsın. Artık elektrik substation'lar yetmiyor tek başına. Yani yanına bir tane daha istiyor. Bir tane daha yapınca bir tane daha istiyor. Öyle bir hale geldi. Bakalım neler oluyor. Fazla da bir aksiyon olmuyor. Her şey stabil. Doğum oranımız artmış olması lazım. Hiçbir artış göremiyorum. Gerçi yükseliyor, evet, otuzlara gelmiş. Çok iyi. O zaman artık e, aşı geliştirme zamanı değil de nedir? Aşı. Aşı geliştiriyoruz. Bütün profesörler aşı geliştirmesine. Yine elektrikler gitmiş. Eyvallah. Hangi kısmın? Bu sefer de buranın elektriği gitmiş. Tamam işte yapıyoruz ya buraya. Biz boşuna buradayız baba yiğit. Şehrimiz çalışıyor. Çalışıyoruz. Kazın abi. Sakın burayı boş bırakmayın. Yine soğuktan birilerinin ölmesini istemiyorum. Buraya şey diyebiliyor muyum? Burası elzem. Burayı sürekli işçi tutun burada diyemiyorum galiba. Şu mesajlarımızı silelim. Yemek ne oldu? Yemekler satılmış. Sen artık depona dön. Sen de depona dön. Bir araba kalsa yeter. Tamam, senin için boş, güzel. Tamam. Siz ikiniz depoya. Hatta sen de depoya dön. Hadi bakayım ha. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tam bu ikisi kafa kafaya bitecek gibi bir hisse kapıldım şu an. Eğer arabalar düzgün iş yaparsa tabii. Buraya otobüs adam bıraktı. Allah Allah. Nereden esmiş? yüzde on dokuz olmuş. yirmi tane profesör çalışıyor. Söyleyin, hangi ülke şehirde bir araştırma üzerine yirmi üç profesör çalışıyor?
İşte burası bizim şehrimiz. Her ne kadar burada su olma... Niye su yok lan burada? Burada su var. Sen suya da bağlısın. Lan şehirde su mu yok? Yapma. Yapma yanarız. Şehirde niye su yok? Buraya su gelmiyor diyor. Neden? Su... Su evet. Hmm, hiç hoş değil. Neden su yok? Ben size hemen söyleyeyim. Çünkü burası direkt buraya bağlı ve burası çalışmazsa otomatikman su da olmuyor. Hmm. Bizim buradaki suyu da oraya bağlamamız lazım. Bu bu anlama geliyor evet. Bir tane water substation yapacağız demektir bu. Göremiyorum ki. Şu şekilde yapayım ya işte. Heh, şöyle falan. Aynen aynen. Daha oradan da boru geçiyor. Öyle olmaz ki. Hı, şu şekilde bağlı. Ne oluyor ya? Dışarıdan polisler <laughs> geçmeye başladı bir anda. Burada bugün bir şeyler oluyor ama hadi hayırlısı. Water switch yapalım bir tane. Switch switch. Su girişi, su çıkışı şöyle yapacağız. Bunu da şöyle bir hemen yola bağlayalım. Çok karmaşık bir hal aldı bu oyun. Bu oyun iyice karmaşıklaşmaya başladı. Sonra bitmedi. Hiçbir şey bitmedi. Bitemez. Tamam, tamam. Bir dakika, burası girişmiş. Hayda. Hadi be. Falan düşünüyorum. Bir dakika. Düşünmem birazcık uzun sürebilir. Aynen burası suyun girişi. Hmm, küçüğü nasıl bunun? Düşünüyorum şu anda. Nasıl bir şey yapsak en iyi sonucu elde ederiz buradan. Onu düşünüyorum. Şimdi şu mesela boşuna götürüyor, tamam mı şu an? Ben bunu şimdilik iptal edeyim buradan. Yes. Okey. Şöyle yapıyoruz. Şu boruyu sizin siliyorum. Daha sonra buraya bir adet, bir adet water switch yapıyorum, tamam mı? Dur dur bak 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 bak. Hareketi kes. Buraya bir water switch yapıyorum. Bu boru buradan ne oluyor lan? Ya bu ge- geliş borusu diyor bu. Bunun gidiş borusu olması lazım. Ben bu boruyu zaten yanlış bağlamışım ki. Ama buraya su geliyor. Nasıl oluyor bu? Bu terslikte bir saçmalık var. Yani bu suyun giriş borusu, çıkış borusu değil ki bu. Evet. Garip bir ikileme düştük. Şimdi bu giriş. E olan bu da giriş. Bu çıkış. Şu an beynim basmadı. O yüzden geri bağlayacağım. <laughs> O yüzden geri bağlayacağım o yüzden. İlgileneceğim. İlgileneceğim. Bir tane daha kuyu yapacağım. Şimdi değil. <laughs> Sadece, sadece şimdi değil. Sonra biraz daha aklım yerindeyken. İnsanlarımın ölmesini istemiyorum. Üzgünüm mister Stark. Ölümler. dokuz kişi ölmüş, beş kişi doğmuş. Hadi bunu, bunu düzeltmeliyiz. Daha çok doğum. Ülke, şehrimizin, şehrimizin yüzde yirmi altısının içki bağımlılığı var. Kabul edilemez. İnsanlar, ortalama yaşam süresi insanların elli bir yıl. Millet doksan ikiye kadar yaşıyor. Gerçi topluma dayalı bir yönetim biçimimiz olduğu için şu anda elli bir gayet iyi. Tam emeklilik öncesi bir temizleme gibi. Ama olmaz. Bu insanların yaşam süresi artmalı. Sağlık değişmeli. İnsanların yüzde iki buçuğu kirlilikten ölüyor. yüzde sıfır yedisi açlıktan, açlık gitti artık. Demek ki ölmüyorlar artık ona. Kirlilikten ölü-, ölüm sayısı çok arttı ama. Neden? Yani bakıyorum gayet temiz yüzde beş. Neyse çözülür. Bunlar ufak tefek sorunlar. Bir, bir bina yanıyor. Hangi bina o? Nerede? Lütfen söyleyin. Allah'ım, shopping center yanıyor. İtfaiye seri gel. Evet, itfaiyeyi izleyelim. Bakalım nasıl bir, e, şekilde yönetecekler bu yangını. Düt düt. Açın kardeşim yolu. İtfaiyeye yol ver. Hop döndüler. Lan bina yandı, kül olacak. Çabuk olun. yüzde otuz bir oldu. Geldiler. Ve binayı söndürüyorlar. Ama sadece durarak söndürüyorlar yani. Bitti. Yangın söndü. <laughs> Ve başarılı asker. Üste dön. Vay be. Yani gerçekten Vay be. Şimdi ben, ben evet. Ee, bir tane daha bu şeyden dikeceğim. Su kulesinden. <laughs> Şuradan buraya dikeyim mi? Güzel olur aslında da. Niyeyse dikemiyorum. Bir yapıdan dolayı buraya dikilemez diyor. Ne var lan orada yapı? He. Dışkı var. Yo. beş ton gravel, on beş ton çelik. Tam böyle ortaya diksem bir heykel. Heykel gibi, statü. Ya da şöyle yapalım. Hem pet de var yol üstü. Yok yok, böyle yapmam lazım. Hem de bir su deposu daha olmuş olur. Ayrıca şehrin ortasında bir direk gö- görmek çok komik olur. <laughs> Bunu da yapalım. altmış iki bin paramız oldu. Nasıl oldu anlamadım. Güzel. Doğum oranını arttırmak çok iyi oldu. kırk altı doğum, otuz üç ölüm. Ölüm oranını sabitledik. Şey gibi, <laughs> enflasyonu sabit. Ölüm oranımız artık sabit arkadaşlar. Şu sağlığımızı da çözersek çok şey olacak, iyi olacak. Ye- yemek güzel oluyor. İçki güzel. Ekonomi. Ne oldu? Geçen ay ne yaptık biz? Geçen ay yirmi bin, yirmi bin ruble kazandık. Bu ayda harcama zamanı o yirmi bin rubleyi sanırım. yüzde iki işsizlik oranımız var. Bakın. Dünyanın çoğu bölgesinden düşük. Dikkatinizi çekerim. Su da geliyor. Artık suyum vardır ha? Var. Ne oldu bizim aşı? Aşıyı geliştiriyorsunuz değil mi? Aşılar önemli. Daha sağlıklı yarınlar için bu epidemiden kurtulmamız lazım. otuz profesör çalışıyor aşıda. Güzel. Yeni araç tipi hazırmış. Beni ilgilendirmiyor. Tren falan daha biz oralara gelemeyiz. <laughs> Anca altmış beşinci bölümde trenin T'sini alırız yani. Trenin başını alırız, gerisini alamayız. Elektrik problemi. Burada elektrik yokmuş. Allah Allah. Bu sorunlar benim. Aklımı yitireceğim şimdi. Başka her yerde elektrik var mı? Yok. Kesiliyor, gidiyor, bir şeyler oluyor. Sen nereye bağlısın? İki yere bağlısın. Birisi burası. yüzde doksan burası. Hiçbir şey. yüzde yüz elli bir binada elektrik yok diyor. Sen nereye bağlısın? Onu da soralım. Sen buraya bağlısın. Sana elektrik geliyor. Ama buna gelen elektrik biraz sıkıntılı. Bunun yanına bir tane daha mı açsam? Bu kısım çok elektrik harcıyor. Felaket dedim, felaket. Hemen onu çözelim. Yine geldik. <laughs> Medium voltage switch. Her zamanki gibi. Şunları yapmaktan gına geldi artık. Sıkıldım. Bunu aldım. Şöyle. Buradan bu değil. Bunu alıyoruz. Bu ne? İ'si var. Underground Infrastructure. Evet biliyorum. Bilmesem yapmam zaten. Hayda. Yol üstünde başka bir şey var diyor. O da bunun kablosu. Senden çıkaralım. Hah, yaparım onu. Al. Tamam. Hadi bunu da yap. Ama bunu bağlamayı unuttum. <laughs> Bunu da tam buradan bağlayacağım. Hayır. Hayır. Ha, burada varmış. İyi. Evet. Tamam. Buradan da bunu bağlarız. Yani altyapı çalışmaları şu an o kadar iyi ki yani hiçbir karışıklık yok. Muazzam. Yani şu kablonun gelişe, şu kablonun dönüşe falan bakın. Böylesi bulunamaz. Bu yollarımızı yine çizelim. One way or another. Buraya, buraya, böyle, buraya. Çok iyi. Çok güzel. Tertemiz. İnşaatların yapımı için.
Kamyonlarımız hareketlerini yapıyor. Seni düzelteceğiz substation. Düzeleceksin. Ne oluyor ya? yüzde on bire düşmüş bu. Sanki daha yüksekti bu. Burada bir şeyler dönmüş. Siz her tarlayı sürdünüz mü? Her tarlayı sürdüyseniz hadi daha fazla tarla koyalım size. Madem öyle boş durmak olmaz. Al sana bir medium field daha. O kadar fazla tarla yapıyorum ki. Alın üç tane daha tarla. Hadi traktörler çıksın yola. Düt düt. otuz kilometre. Acaba en çok kilometre yapan arabamız ne? Büyük ihtimal otobüslerden biridir. Ya da kamyonlardan. Ölümler yine doğumları geçmiş. Kalp krizinden yine çok ölen var. Boşuna yapıyoruz herhalde bu işi. Yani genç bir şehriz. yirmi beş yaşında ortalama yaş olarak. Ama biraz daha istatistik lazım bana. Yani hiçbir şey göremiyorum. Mesela bu ölen doksan kişi, sen neden öldün? Sen bu kadar parayı ne yaptın? Bu abi, yemek durumumuz artıyor güzel. İçki, kıyafet, satışlarımız falan her şey on numara. Eksi iki bindeyiz, olur o. O kadar olur. Araç almışız, işçi almışız. İşçi niye aldık ya biz dışarıdan? Tuhaf. O kadar adam boşuna çalışıyor herhalde. Artık açlıktan ölenler yok. Biraz elektrik sıkıntımız var. O da çözülecektir şunu yapınca umarım. Sınır bize çok uzak kalmaya başladı. Yani şuraya bir yere bir tane daha şu depolardan birini açmam lazım. Gerçi sadece bu depoda kurtarmıyor da. Mesela bunlar. Bir bina yanıyor. Ne oluyor ya bu aralar? Bu ev yanıyor. İtfaiye görev başına. Takip ediyoruz itfaiyeyi. Düt düt. Yanlış tuşa basıyorum hep. Hadi bakalım. İtfaiye yol açın. Adama bak, bastı gitti. Yakalayamadık bile. Kardeşim yol aç. Bina yanıyor bina. yüzde yirmi beş. Yetiştik. Sorunsuz bir şekilde tertemiz. Üretim durmuş. Hayırdır? Heating plant'te yine üretimler durdu. Sanki grev yapıyorlar arkadaş. Sürekli bir üretim kesiliyor. Bu direkt ne oldu? Yapılıyor. Güzel. Research program finished. Okey. Gübreyi araştırmışız. Bilmem mühendisliği araştırın işte. Electricity problem. Buraya elektrik gelmiyormuş. Nedenini anlamadığım sebeplerden ötürü. Allah Allah. Yani her yere muazzam bir şekilde elektrik geliyor ama oraya kesiliyor. Bug mı oluyor acaba? Çık gir mi yapmam lazım? Aklıma daha mantıklı başka bir şey gelmiyor. Ne oldu bizim doğum falan? üç doğum on iki ölüm var. Geçen ay tam kafa kafaya doğumlar ve ölümler. Yani bir de yirmi yıl beklemek lazım ya birisi ölünce. Pardon, doğunca. Niye ölüyorlar anlamış değilim. Yani bangur bungur üçer beşer adam kaybediyoruz abi. Ve niye öldüklerini ben göremiyorum. Görsem müdahalede <laughs> bulunacağım. Göremiyorum ki adamlar niye ölüyor. Ne elektrik mi çarpıyor? Şuraya getirin malzemesini artık. Ya da ne gerekiyorsa iş için. Yapın artık bitsin şu. Adam eksikmiş. Adam bekliyor. Getirdi adam da buna getirdi. Şuna da getirseydin ya. Yani ona başkası getir. Bir de dışarıdan getiriyor. Bizim adamlarımız da değil.